U S G Union Saint-Germain mi ne öyle bir şeydi Fenerbahçe.
Yani telef, telaffuzu da zor bir takım.
Harbiden U S G Fenerbahçe Avrupa Konferans Ligi maçındayız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce iki yüz bin abone olma hedefimiz var. Bunun için sizlerden kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Ve videoya da beğeni atmanızı istiyoruz. Beğeni butonunun yanındaki teşekkürler butonuna da basarak bizlere inanılmaz bir destekte bulunabilirsiniz. Çünkü önümüzde deplasman vesaire maçlarına gitme planlarımız var. Bunlar için desteğinizi bekliyoruz ama en önemlisi iki yüz bin abone olmak için de hepinizin abone olmasını bekliyoruz. Bunları yaptıysanız çok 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 teşekkür ediyorum hepinize. Ve maçın hemen başında yani çılgınlar gibi Fenerbahçelilerin deplasman tribününden meşaleleri, maytaplarının sesleriyle başladık maça. Orada bir Galatasaraylı gördüm ben az önce orada. Arkada Galatasaraylılara da formasıyla gitmişler. Bugün Belçika'da Avrupa'dayız. Avrupa'da kalan tek Türk takımı şu anda Fenerbahçe olduğu için her zaman olduğu gibi biz de destekliyoruz. Önemli olan ülke puanı, önemli olan Avrupa'da başarı diyoruz. U S G aslında Fener'in bana göre çektiği en rahat kura diyordum ben. Ama sonrasında takım bayağı zor olduğunu söylediler.
Yok yok. Zor bir takım.
Ya ben hiçbir maçını izlemedim, görmedim ama Liverpool'u falan yendikleri birkaç maç gördüm. Ama yine de ben Fenerbahçe'nin deplasmanda kazanacağını düşünüyorum. Kazanması da lazım. Hatta içime gelen yani bir sıfır burada kazanır. Babama ben soruyorum. Maç hakkında ne düşünüyor?
Şimdi maç zor olacağını düşünüyorum. Gerçekten çok zor olacak. Biraz önce bir şey söyledin. Kesinlikle ona katılıyorum. Hatta şöyle destek vereyim. Biz Sparta Prag'a yenildiğimizde Fenerbahçeli biri geldi yanıma hemen. Aa bak nasıl dört tane çaktılar falan. Dedim ki bak Çekler Galatasaray'ı yendik demedi. Türkleri yendik dediler. Şimdi ne kadar içeride rekabet olur, birbirini seversin sevmezsin ama ya dışarıda oynadığımız zaman en azından ya kardeşim yani e, senin ülkenin takımı, senin ülkene puan kazandırıyor.
Aynen öyle.
Şimdi Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'ye benim nasıl yaklaştığımı biliyorsun ama ben şu an kazanmasını istiyorum.
Evet.
Ülkem için Türklere yenildik diyecekler veya yendiklerinde de Türkleri yendik diyecekler. Bunu bunu şey yapmamak için abicim ben bütün taraftarlara sesleniyorum.
Aynen öyle.
Diyorum ki dışarıda hangi takımımız oynarsa oynasın o takımımıza destek verelim. Artık o şeyi bıraksınlar artık. Eskiden öyleydi yani bizim gençliğimizde Galatasaray oynuyorsa herkes Galatasaray tutuyordu. Fener oynuyorsa herkes Fener'i, Beşiktaş'ı, Trabzon'u biz böyle destekliyorduk. Buradan bir kesim çıktı.
Öyle.
Bokunu çıkardılar yani. Ne gereği var kardeşim ya? Şimdi Fenerbahçe burada puan alsa ülkem için yani.
Aynen öyle. Peki maç ne olur diyorsun?
Vallahi ben zor olacağını düşünüyorum.
Aha.
Hani ismini telaffuz etmek zor diyoruz ama birkaç maçını seyrettim. Çok hızlı oynuyorlar. Bütün rakiplerini ezip geçtiler yani.
Skor tahminin var mı?
Yani inşallah Fenerbahçe bir sıfır bile olsa bir sıfırla başlar.
Sen geçen bir sıfır dedin, bizim maça kazandık. O yüzden kahin diyorlar senin için.
Yani <laughs>
Biliyor diyorlar, ermiş diyorlar. Ben ben bu arada ben şey olarak düşünüyorum. Fener deplasmanda bence daha iyi oynuyor.
şimdi bence takımı güzel kurmuş. Yani mesela e, Batshuayi oynatması bana göre akıllıca bir şey.
Ben onu mesela katılmıyorum ya.
Ben katılıyorum çünkü E, üzerine geldiği an onlar gol bulmak zorunda kendi sahasında.
Doğru.
Burada da e, Zeko yavaş ama Batshuayi hızlı adam.
Ama Dzeko'nun olduğu yerde de ben Dzeko'yu oynatırdım yani ben.
Ya içeride oynat abi, içeride.
Onun dışında zaten kadrosu aynı yani. Bir tek forvette bir değişiklik var.
Yani bence doğrusunu yapmış. İsmail'i tebrik ediyorum. Bence akıllıca yapmış yani.
Umarız Fenerbahçe'nin kazanacağı bir maç olur. U S G Fenerbahçe maçındayız. Size de hepinize de iyi seyirler diliyoruz. Fred İsmail iyi bir ikili olacak yani bence de.
İyi ya. Yani en azından iki yönlü de oynuyor Fred. E, İsmail de e, kesici olarak iyi. Yani bence bu takım kolay gol yiyeceğini düşünmüyorum Fenerbahçe'nin.
Aferin. Faul be. Güyü toplu lan. Aha.
Aa, aa gol be.
Gol be. Aferin lan Batshuayi. Laf ettik ama adam vallahi attı.
Ya, ya abi bana göre doğru seçim.
Ben dedim iyi top diye. Çağlar'dan geldi sektirdi attı hemen. Çok güzel yazdı, helal olsun. Ben dedim abi bu maç bir sıfır Fener'e, yatın şimdi bu skorun üstüne abi. Atabiliyorsa tabii iki atsın da. Helal olsun.
Şimdi daha çok gelecekler. İşte burada tekrar hızlı çıkıp bir tane daha bulursan offside yok.
İyi oldu ama. İlk dakikalarda şeyin offside yok. Yok yok.
Hem de o uzun boylu kuzuya.
Bak Çağlar orada çok iyi çevirdi abi. Helal olsun.
Çağlar indiriyor değil mi?
Aynen.
Hiçbir şey yapamaz kaleci. Tavana çakmış zaten.
Aynen öyle. En iyi vuruşu yapıyor var ya bak. Şuralarda çok iyi vuruyor abi bu adam. Helal olsun Batshuayi. Haydi. Çağlar asisti de yapmıştı. Sakatlandı ve çıkıyor. Yerine Ferdi Kadıoğlu girecek. Oosterwolde büyük ihtimal stopere geçecek. Çağlar'ın çıkması kötü oldu ama bence Ferdi'nin girmesi bir yerde iyi olacak yani. Ama tabii bir stoperin gitmesi kötü bir şey yani. As bir stoper ki asist de yapmıştı. Geçmiş olsun diyelim. Adalesinden bir sıkıntısı var herhalde. Hadi. İsmail vallahi çok iyi oynuyor orta sahada.
Maçın şu ana kadar en iyisi ya.
Ver lan sola. Yürü Ferdi. Bak dedim abi Ferdi'siz olur mu ya? Atacak ha. Tek başına gidip atacak. Hadi be. Daha iyi vurabilirdi de. Yeni girdi abi. İlk koşusunu attı adam daha.
Böyle işte ben bunu demek istiyorum yani.
Tabii onun için Ferdi gibi bir adam lazımdı abi.
Böyle
Ferdi olmaz mı ya Ferdi?
bak bir, bir olmaz, iki olmaz, üç olur.
Hadi lan. At önüne be.
Hadi lan açtı aslında önünü ya.
Ya abi. Oo, gol dedim lan.
Aa, döndü top be. Döndü.
Ana.
Bak şurada açtı. Az daha topu dürtse.
Net gol dedim ya.
Cengiz biraz etkisiz.
Aynen Cengiz'i çok göremedik. Ne oluyor oğlum ya?
Manyak bunlar lan. Manyak manyak.
İttiriyor, kattırıyor, mattırıyor ya. Vallahi bunlar garip tripler de ha.
Hmm.
İtiyorlar mitiyorlar oyuncular, hayırdır lan? Bak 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 bir daha.
Ne ayak bunlar ya?
Hareketlere be ya. İkiye atın şunlara ya.
Hadi lan.
Vallahi çok iyi pozisyonu. Hadi be.
Az kısa, az tıklasa daha iyi bence. Tıkla.
Yetişememiş.
Hafif tıklasaydı.
Ferdi'nin etkisini gördün mü maça abi? Adam mükemmel oynuyor. İlk yarı sona erdi. Harbiden de Fener'in istediği gibi bir ilk yarı oldu bence. Daha iyi.
Çok akıllı oynadı.
Aynen. Baktılar adamlar koşuyor koşuyor. Golden sonrasında Fenerbahçe bence ipleri tamamen eline aldı. Daha iyi bir mücadele göstermeye başladı. Hele ki Ferdi'nin girişi de çok etki etti bence. Orta sahada İsmail yine performansı iyi.
Şu anda maçın en iyi adamı. Yani kırk beş dakikanın en iyisi İsmail.
Gerçekten akıllıca bir oyunla bu şekilde hoca maçı bitirecek diye düşünüyorum. Ama fena mücadele var yani.
İkinci yarıda Fener bir tane daha atacak.
Hadi inşallah. İkinci yarıda görüşürüz.
İçime hissediyorum ben. <laughs> Hadi lan. Hadi lan.
Yukarı. Bomboş yürü. Vallahi bomboş.
Tadiç gidemez ki ya.
Yo yo atarlar abi buradan.
Ya yok ya.
Ana.
O Ferdi'ye düşseydi top aslında.
Aynen öyle. Ferdi var ya tıkır tıkır giderdi ha. Lan offside yok oğlum ya. Offside bozuyor ya.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
La la la.
Olmaz olmaz. Olmaz.
Offside bozuyordu offside'ı ya. Çizgi halinde durmuyor ki bak.
O sayı bozdu ya.
Ferdi yapacak abi.
Çekip vuracak. Çekip vuracak.
Oo ya.
Korner. Korner abi. Allah Allah.
Evet o top nasıl bu kadar yukarı gider ya?
Ya çarptı birine ya. Ya dizine çarpıyor abi.
Harbiden çarpmış.
Dizine çarpmasa gol olur belki.
Korner ya.
Çatala gidecek pozisyon ya.
Abi. Oo yapma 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 yapma. Sakin az sakin sakin. Sakin kaptırma. Oho gidiyor. Vallahi gidiyor Oosterwolde. Yürü lan. Vur. Bitirdi. İki attı bitirdi.
Bu kadar işte ya.
Lan laf ettiğimiz adamlar <laughs> gol atıyor. Bak Oosterwolde'ye de biraz laf ettik ama.
Ne oldu lan? Çakal.
Tertemiz be.
Olayı bitirdi abi. Abi Kadıköy'de daha rahat, daha rahat oynuyor.
Tabii. Helal olsun be. Sol bek başladı. Stoper oldu. Kanat, kanatın yapmadığı koşuyu yaptı.
Forvet oldu.
Forvet'in yapmadığı bitiriciliği yaptı. Jayden Oosterwolde. İyi oldu, iyi oldu. Şu stopere bak bak nasıl koşuyor. Bak bak görüyor musun? İki saattir kıl kıl hareketler yapıyordu. Yetişemedi bile. Ne güzel yapıştırdı ikiyi. Hadi üç gelsin lan. Lan yakınlaştırsana kamerayı ya. El diyor. E penaltı.
Evet, penaltı pozisyon.
Yine o saçı uzun yapıyor ha. Penaltı.
Ha.
üç olacak maç. yüzde yüz penaltı hem de.
Penaltı abi. Bakalım bu.
Ya şunu hakem nasıl görmüyor ya?
Dur bir dakika ya.
Bence bu penaltı.
Yani bunu hakem nasıl görmüyor ya?
Dur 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 dur. Kullanma diyor. Dur.
Hayır, yüzde yüz penaltı verecek de. Hakem bunu nasıl görmüyor abi ya? Öyle kapalı mapalı bir yerde de değil hani direkt açık elinde çarp.
Açık, ondan sonra şey arkaya elini götürüyor.
İyi olur iyi. O, o, o stoper çok şey yapıyordu, artistlik yapıyordu. Ver penaltıyı abi. Ya pozisyon penaltı abi ya. Penaltı abi ya.
Penaltı abi. Açık gol ya.
Yani bunu tartışman, bunu bu kadar beklemem bile hata be kardeşim ya. üç oluyor. Bence gayet de iyi olacak yani penaltı ile üç olursa eğer. Mükemmel bir skorla İstanbul'a gelmiş olacak Fener. Penaltı ya, neyi tartışıyorsun ya? Güzel. Bak topa mopa vuruyor. Sarısı var. Sarısı yok muydu bunun?
Ya bu tam bir dengesiz zaten ya.
He. Ne oldu lan?
Dengesiz dengesiz hareketler.
Bak bak neler söylüyor bir şeyler ama bir dahaki maç bu da yok. Tamam, Fenerbahçe bu turu geçti abi. Haydi Tadic. üç sıfır tam ortaya vurdu. Fenerbahçe artık bence çeyrek finalde diyebiliriz yani.
Tabii canım.
Helal olsun. Vallahi helal olsun abi. üç sıfır demek bana göre
E bu şey stoper diyoruz abi, bu da var.
doğru, Bonucci.
Bonucci de var.
Yani bence Fener ilk on dakika bunların bu hızına falan filan bir baktı yani, tarttı, ölçtü. Sonra nasıl oynanması gerekiyorsa öyle oynadı ki harbiden de mücadeleyi verdiler yani. Ben burada Fenerbahçe'de özellikle İsmail'e çok saygı duyarım.
Evet kesinlikle. İsmail'i tebrik ediyorum gerçekten.
Çok tebrik ederim şu maçta yani. Mükemmel oynadı. E, üç olması harbiden artık turun gelmesi demek. Yani çeyrek final aralandı.
Ya o iş bitti ya daha yani Fenerbahçe burada da maç alır.
Aynen öyle.
Ülke puanı içinde iki maçı da alması lazım. İyi, çok iyi olacak.
Oo. Oo, İsmail sakatlandı.
Bacak gitti ya. Kramp mı girdi acaba ya?
İsmail yani harbiden inanılmaz bir mücadele gösterdi ve sakatlandı şu an.
Bence yani aşırı derecede koştu. Kramp girdi bacağına.
Şu an yani mesafesini çok merak ediyorum yani İsmail'in. Gerçekten mükemmeldi.
Basamıyor baksana çocuğun ya. Odun gibi oldu bacağı ya.
Ona ben çok ayrı şey yaparım. İnşallah ciddi bir sakatlığı yoktur. Vallahi ben yani diyorum özel bir saygıyı bence harbiden hak ediyor, tebriği.
Baba görüyor musun?
Bilerek yapıyorlar ya.
Ha neyse ki ya.
Neyse diğer adam en azından harbi adam adam çıktı da attı topu. üç yemişsin hala çirkeflik peşindesin ya.
Özellikle o stopere çok uyuz olmuştum.
Ha. Sa- saçları uzun stoper. Artist. Neyse penaltıyı da o yaptı ya. Ayrı bir keyiflendim ona yani. Gelsin şimdi de kışkırtmaya çalışsın hadi. Ve maç sona eriyor. Fenerbahçe bu deplasmandan üç sıfırlık net bir skorla ve gayet mücadeleci iyi oyunla ayrılıyor. Bugün gerçekten hani nasıl kazanacağını biliyordu Fener yani. Ve o şekilde oynadı. O yüzden ben mücadelesini tebrik ediyorum.
Ben de diyorum ki Fenerbahçe bugün gayet iyiydi, diriydi.
Aynen.
Ee, hiç pes etmedi. Ee, Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Özellikle de İsmail'i tebrik ediyorum.
İsmail mükemmel abi. Buradan tekrardan İsmail'e tebrik ediyorum yani.
Yani maçın başından sonuna kadar özellikle izledim. Bir tane hatalı bir pası var.
Ee, başka yani bir tane yani hem kazandı hem de topları da iyi kullandı.
Ya hatalı olsa bile kaç müdahale yaptı. Aynen öyle.
İsmail'i tebrik ederim. İnşallah Almanya'da da bu performansını bekliyoruz.
Euro'da değil mi? Videomuzun sonuna geliyoruz. Ee, güzel oldu vallahi, keyiflendik yani, yüzümüz güldü. İnşallah içerideki maçta da artık orada da çok rahat bir galibiyet bence alır. Ee, hele ki taraftarın önünde Fenerbahçe. Turu geçen taraf olur. Çeyrek finale şimdiden göz kırpmış oldu. Temsilcimiz Fenerbahçe'nin maçını izledik. Tebrik ediyoruz ve sizlere de iyi geceler diliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
İçeride rekabet var, dışarıda birlik var.
Eyvallah, bravo.